2-3 tane çeliğin 400-500 kat dövülmesiyle meydana gelen bir çeliktir. Şöyle. Tabii bunlar şimdi bu üzerindeki desenler verilirken bir hesabı var dövülürken. Bu da bir balıkçı arkadaşımıza yaptığımız bir bıçak. Üzerine balık şeyi de istedi.
Çok güzeller ya.
Kılıfı da balık.
Çay kaşığı var mı?
Onu şey var da. Temizliyoruz. Olmazsa bıçak bilenmiş sayılmaz yani. Daha basitini yapalım. Piyasadan aldığım bıçaklar kesmiyordu. Kendim bir tane yapayım dedim. Yaptım. Güzel de bıçak oldu. Sonra arkadaşımız gördü. Bir tane de bana yapar mısın falan derken ona yaptık. Eşimize, dostumuza yaptık. Sevildi. Eve yaptım bıçak. Evde kendi bıçaklarımı yaptım. Sevildi bıçaklar. Yavaş yavaş iş büyüdü. Kendi kendine büyüdü. Bu hale geldi. Başladık bıçak üretmeye. Hobi olarak yapıyorum yine. Ticari bir şeyim yok, kaygım yok. Hobi olarak yapıyorum. Türkiye'nin her tarafına da gönderiyoruz bıçaklarımızı. Bıçak severlere yapıyoruz bıçaklarımızı. Türkiye'nin her tarafına, dünyanın birkaç ülkesine gönderdik. Ukrayna'ya, Almanya'ya, Rusya'ya bıçak gönderdik. Özel harekatçılara. 3-4 ülkeye gönderdik bıçak. Talep oluyor ama gönderim sıkıntısı olduğu için her ülkeye gönderemiyoruz. Onun için birkaç ülkeye gönderebildik işte. Yasal yolları biraz sıkıntılı olduğu için her ülkeye gönderemiyoruz bıçaklarımızı. Birkaç ülkeye gönderdik. Bir bıçağı İşçiliğine göre değişiyor ama en asgari 3 gün, bir hafta, bazen bir ay bile süren bıçaklarımız oluyor yani. Üzerinde işlemeler falan filan olan bıçaklarımız bir ay kadar sürebiliyor. İsteğe özel yapıyoruz bıçaklarımızı. Tasarımlarını kendisi müşteri yapabiliyor. Ona göre bıçaklar yapıyoruz. Kendi tasarımlarımız var. Arkadaşlarımızdan aldığımız tasarımlar var yine bıçak camiasından. Ama çoğu kendi modelimizdir. 300 liradan 2000 liraya kadar bıçaklarımız var. Çeliğin kalitesine göre, ahşabın kalitesine göre değişebiliyor. Eşim de kılıflarını yapıyor evde. O da güzel kılıflar yapıyor. Normal mesleğim iş makinesi operatörüyüm. Bu bıçak işini de hafta sonları ve akşamları yapıyorum. Boş zamanlarımı böyle değerlendiriyorum. Aile bütçesine de katkı oluyor. Hem de hobimizi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde. İşçiliği ve çelik kalitesi. İşçiliği tamamen el işçiliği, yoğun bir el işçiliği var bu bıçaklarda. Görünümleri güzel, tasarımları güzel, beğeniliyor. Sipariş alıyoruz bu şekilde.
Eşim dışarıda kılıf yaptırdı fakat hiç hoşuna gitmedi yapılan kılıf. Çok titiz biraz. Sonra ben halk eğitimde deri kursu olduğunu öğrendim. Kursa yazıldım ve başladım işte kılıfları yapmaya. İlk başta biraz acemiliklerimiz var tabii ama sonra yavaş yavaş böyle usta olmaya başladık yani. Bıçaklar eşimden, kılıfları benden.
O zaman burada ben geldim 8'de geldim, değil mi?
Ben de aldım, bir tane bıçak yaptırdım geçen yıl. Kullanmaya kıyamıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Çok değerli. Teşekkür ediyorum emeğinden dolayı.
Ben de teşekkür ederim.